AnturConnect ile kurumsal seyahat süreçleriniz artık çok daha kolay. Sadece birkaç tıklamayla uçak bileti arayın. Tercih ettiğiniz seferi seçin ve yöneticinizin onayına gönderin. Tüm süreci tek bir platformda yönetin. Otel rezervasyonunuzu aynı ekran üzerinden yapın. Limit dahilinde seçimlerle doğrudan satın alma işlemini tamamlayın. Havalimanına vardığınızda, transfer ya da araç kiralama hizmetleri de elinizin altında. Gittiğiniz her yerde, konfor sizinle. Raporlama modülü ile tüm seyahat harcamalarınızı analiz edin. Departman bazlı maliyet kontrolü ve karbon emisyon takibi ile sürdürülebilir seyahat çözümleri geliştirin. Şirketinizin tüm seyahat süreçlerini dijitalleştirin. AnturConnect, kurumsal seyahatleriniz tek platformda.